Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere altıncı sınıflar Türkçe dersimizin ikinci dönem ikinci sınav sorularının cevaplarını yapacağız. Yıldırım Yayınlarına ait sorularımızın cevaplarına başlayalım. Birinci sorumuzda altı çizili deyimin anlamını metinden hareketle tahmin ederek aşağıya yazınız. Bu deyimi bir de cümle içinde kullanınız diyor. Şimdi burada sevgili arkadaşlar bakın havalara uçtu kelimemiz var. Havalara uçtu kelimemizi yazacağız. Önce okuyalım. Yine bir eğitim öğretim yılı sonuna gelinmişti. Elif çok heyecanlıydı. Karnesinin çok iyi olması için tüm yıl boyunca elinden gelenin en iyisini yapmıştı. Öğretmeni sonunda onun ismini okumuş ve karnesini vermek üzere yanına çağırmıştı. Elif karnesini açıp tüm notlarının tam istediği gibi yüksek olduğunu görünce mutluluktan havalara uçtu. Eve varır varmaz hemen annesinin yanına koştu, sevincini paylaşmak için başardım anne diyerek bağırırken yüzündeki gülümseme dünyalara bedeldi. Buradaki deyimin anlamı sevgili arkadaşlar nedir? Çok sevinmek. Havalara uçuyor bakın. Çok sevinmek. Şimdi burada bir de bizden ne istiyor? Tahminini yazdık. Bu deyimi bir de cümle içinde kullanın diyor. Şimdi biz çok sevinmekle ilgili şöyle yazalım. Babam doğum günümde bana tablet aldığı için efendim havalara uçtum. Kim uçmaz değil mi? Ne güzel bir cümle. Ya da doğum günümde en sevdiği bisiklet hediye alan Mustafa mutluluktan havalara uçtu gibi cümleler yazabilirsiniz. İşte burada nedir? Havalar uçmanın sevinmek, çok sevinmek olduğunu anlamış oluyoruz. İkinci sorumuzda varlıkların durumlarını, biçimlerini, renklerini bildiren, sayıların sayılarını belirten, belirli özelliklerini soran ve varlıkları işaret ederek gösteren, kimi zaman da belirttiği varlıklar hakkında kesin bilgi vermeyen sözcüklere sıfat yani ön ad denir. Sıfatlar cümlede adlardan önce gelir. Adları niteler veya onların özelliklerini belirtir. Kısacası nasıl sorusunun cevabıdır. Mesela çalışkan öğrenci. Nasıl öğrenci? Çalışkan. İşte çalışkan sıfattır. Buna göre aşağıdaki cümlelerde yer alan sıfatların altlarını çiziniz. Cümlelerin karşısındaki boşluklara bu sıfatların çeşitlerini, çeşitlerini örnekteki gibi yazınız. Şimdi altını çizeceğiz.
Örnek neymiş? Bakın, okuduklarından en çok hangi kitap etkiledi seni? Kitap hangi kitap? Bakın burada soru soruyor değil mi? O halde kendisi yazmış. Diğerine bakalım. Onat buraya öteki mahalleden yap, e, maç yapmak için gelmiş. Öteki mahalle. Hangi mahalle? Öteki mahalle. O şekilde önce şeylerini çizelim. Ardından da ne olduklarını yazalım. Bakın burada sevgili arkadaşlar öteki e, işaret sıfatı. Hangi mahalle diye sorduğumuz zaman buna işaret sıfatı diyoruz. Peki diğerine geçelim. Diğerindeki bakalım neymiş? Mahallemizin yeni muhtarı işlere hızlı başladı. Hangisi burada? Yeni muhtarı. Hangi muhtar? Yeni muhtar. Peki yeni muhtar yazdığımız zaman ne dememiz lazım? Hangisidir bu? Nasıl muhtar? Yeni muhtar. Niteleme sıfatı. Şu şekilde niteleme sıfatını yazacaksınız. Peki yaz tatilinde ailemle üç şehir gezdik. Kaç şehir gezdik? Bakın burada üç şehir diyor. O zaman bu nedir? Asıl sayı sıfatı. Tamam mı? Buraya da asıl sayı sıfatı yazıyoruz. Peki sınavdan bazı sorular kafamızı karıştırdı. Sınavdaki bazı sorular. Nasıl sorular? Bazı sorular ya da hangi sorular? Bazı sorular. O halde buraya da sevgili arkadaşlar ne yazacağız? Belgisiz sıfat. Bu şekilde öncelikle altlarını çizeceksiniz. Ardından da sıfatların çeşitlerini yazmanız gerekiyor. Çok kolay bir soruydu. Geçelim üçüncü sorumuza. İle sözcüğünün bir edat bir de bağlaç görevinde olacak biçimde birer cümlede kullanınız. Şimdi edat görevi olarak şöyle kullanabiliriz. İle. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı ile anıyoruz. Şöyle yazalım. Atatürk'ü saygı ile anıyoruz. Burada hangi görevde? Edat görevinde. Tamam mı? Nokta. Atatürk'ü, şehitlerimizi saygıyla anıyoruz. Bu şekilde olduğu zaman edat görevinde. Peki bağlaç olduğu zaman mesela sınıftaki Ayşe ile Fatma ne güzel anlaşıyor. Şöyle yazalım. Sınıfımızdaki Ayşe ile ile Fatma ne güzel anlaşıyor. Bakın burada iki kelimeyi ne yaptık? Birleştirdik. Ayşe ile Fatma'yı. İşte burada bağlaç oluyor. Ya da sokaktaki kedi ile köpek ne güzel oynuyor, kavga ediyor diye bu şekilde bağlaç olduğu zaman iki kavramı, iki cümleyi bağlayacağız. Ancak edat görevinde ise bu şekilde şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Dördüncü sorumuza geçelim. Dördüncü sorumuzda aşağıdaki cümlelerde kullanılan zamirleri ve çeşitlerini tabloda belirtilen yerlere örnekteki gibi yazınız. Bakın burada öncelikle neleri yazmamız gerekiyor? Onları tam öğrenmemiz lazım. Burada daire içinde şöyle size ben ok ile göstereyim bakın. Önce zamirleri yapacağız. Ardından da zamirlerin çeşitlerini tabloya, bakın tablodaki belirtilen yerlere güzelce yazın diyor. Yazabilir miyiz? Yazarız. Mesela yarışmaya onlar da katılacakmış. Burada bakın onlar da nedir? Burada onlar da sevgili arkadaşlar şu şekilde çizelim altını. Onlar da. Bakın buraya onlar yazmış. Daha sonra kişi yani şahıs zamiri yazmış. Peki biz diğerlerini bulabilir miyiz? Hemen bulalım. Dünkü yüz metre koşusunu kim kazandı? Bakın burada kim sözcüğü sevgili arkadaşlar nedir? Zamirdir. Hemen buraya ne yapacağız? Zamir olarak kimi yazacağız. Peki zamir çeşidi nedir? Soru soruyor. Soru zamiri tabii ki. Evet, buraya hemen kim yazdık? Soru zamiri yazdık. Diğerini bulalım peki. Diğerinde sevgili arkadaşlar dünkü pardon çantama bunu neden koydunuz? Bakın burada hangisi? Bunu altını çiziyoruz. Daha sonra şuraya bunu yazıyoruz. Bunu peki hangi zamir çeşidi olmuştur? İşaret zamiri. Değil mi? Buraya hemen işaret zamirini yazıyoruz. İşaret zamiri. Evet. Salondaki herkes mutlu görünüyordu. Bakın burada nedir? Herkes kelimemizi önce buraya yazıyoruz. Herkes şeklinde yazdıktan sonra peki bu zamirimiz hangi çeşittir? Belgisiz zamir. Buraya belgisiz zamir yazıyoruz. Peki son olarak tramvaya eğer yetişemezsem siz gidersiniz. Bakın burada siz kelimemiz, zamirimiz şöyle biraz büyük yazalım.
Evet. Boşluğumuza geliyoruz. Siz yazıyoruz buraya. Peki bu zamirimizin çeşidi hangisi? Bu da kişi zamiri. Diğer adıyla neydi hatırlayın? Şahıs. Şöyle şahıs da belirteyim. Unutmayın. Şahıs zamiri. Derslerinizde bunları bol bol işlediniz. Sadece burada yapmanız gerekenleri doğru yerlere yazmanız isteniyor. Geçelim beşinci sorumuza. Önce sorumuzu okuyalım mı? Metne göre Osmanlı döneminde atlı cirit sporunun sarayda itibar görmesinin sebeplerinden bir tanesini yazınız. Hemen okuyup bir tanesini yazalım. Bozkır kültüründe önemli bir yere sahip olan at, Türk toplumlarının hızla büyümesinde daima ön plandaki unsurlardan olmuştur. Savaşçı bir yapıya sahip Türk halkları henüz çocuk yaşlarda ve koyun sırtında biniciliği deniyor, atıcılık öğreniyorlardı. Bu bağlamda savaşçı bir yapıya sahip olan ve bozkır yaşamının zor şartlarıyla mücadele eden Türk toplumlarında sporun ileri düzeyde gelişmiş olması olağan bir durumdur. Zira ata binmek, ok ve cirit atmak herkesin doğal uğraşlarındandı. Ve atlı cirit oyunları da bu sayede mücadele azmini keskinleştirirdi. Tüm spor hareketleri savaş hazırlığı niteliği taşırdı. Nisan ve Mayıs aylarında ilk gök gürlemesiyle başlayan sazlı, türkülü, eğlenceli bahar bayramlarında at yarışları ve çeşitli müsabakalar düzenlenirdi. Osmanlı döneminde zirveye çıkan atlı cirit sporu yakalayıp bağışlama, rakibine kin tutmama gibi özelliklerinden ötürü sporcuya nefsine hakim olmayı öğretmekte ve bu sayede bütün yeteneklere sahip savaşçılar yetiştirmekteydi. Sarayda özellikle itibar görmesinin bir diğer nedeni de Enderun'da görevler, görevlendirilen ve hizmet ederken aynı zamanda daha önemli görevler için yetiştirilen iç oğlanlarının askeri eğitimlerinin bir parçası olmasıdır. Evet, sondan üç dört cümlemizde zaten e, neden olduğunu bize gösteriyor. Buraya biz mesela şunu yazabiliriz. İlk olarak şuradan başlayalım. Atlı cirit sporu diyelim. Atlı cirit sporu. Efendim, yakalayıp bağışlama. Bak, yakalıyormuş, ardından bağışlıyormuş. Affediyor yani. Bağışlama. Rakibine kin tutmama. Rakibine kin tutmama. Başka işte yukarıda nefse hakim olmayı. Nefse hakim olma. Şimdi zaten bir tane dediği için olma ve benzeri. Yani işte yakalayıp bağışlama, rakibine kin tutmama gibi özelliklerin ötürü sporcuya nefsine hakim olmayı öğretmekte. Bu sayede büyük yeteneklere sahip savaşçılar yetiştirilmektedir. Değil mi? E, nefsine hakim olmayı şöyle yazalım. Öğretmekte.
Ve bu sayede büyük savaşçılar yetiştirmekte olduğundan dolayı atlı cirit sporu itibar görmüştür. Olduğu için itibar görmüştür. Siz bunlardan herhangi birisini yazacaksınız ve doğru kabul edilecek yazdıklarınız. Hatta şu kısmı aşağıya alalım. Biraz da büyütelim. Tam okumuş olun. Evet sevgili arkadaşlar. Atlı cirit sporu. Başka ne yazabiliriz? Mesela Enderun'da görev yapan iç oğlanlarının askeri eğitimlerinin bir parçası olması da yine atlı cirit sporunun sarayda itibarlı bir spor olmasını e, öngörmüştür, değer verilmiştir şeklinde cümlelerimizi yazabilirsiniz. Evet, geçelim şimdi diğer sorumuza. Altıncı sorumuz. Birden fazla varlığın, kavramın ya da durumun benzerlik, farklılık, üstünlük gibi açılardan karşılaştırıldığı cümlelere karşılaştırma cümleleri. Bir şey olduğundan daha çok ya da daha az göstererek anlatan cümlelere abartma cümleleri. Hislerimizin ifade edildiği cümlelere duygu bildiren cümleler. Bir varlığı ya da kavramı başka bir varlık ya da kavramın özellikleri alınan cümlelere de benzetme cümleleri denir. Bu açıklamalardan hareketle aşağıda verilen anlam özelliklerine uygun birer örnek cümle yazınız. Herkes kendi cümlesini buraya yazar. Şimdi karşılaştırma cümlesi. Çok görürsünüz bunu. İşte arkadaşın senden yüksek almış, arkadaşın şöyle yapıyor diye, değil mi? Yazarın bu son kitabı en etkileyici olanıdır mesela. Yazarın bu son şiir kitabı en etkileyici olandı. Şimdi burada neyi karşılaştırdık? Yazarın bundan önceki kitaplarıyla en son çıkan kitabını karşılaştırdık. Girdiğim sınavlardaki en yüksek notum buydu. Mesela öyle de yazabilirsiniz. Diğer cümlemiz benzetme cümlesi. Yüzü güneş gibi parlaktı. Bakın ne yaptık? Yüzümüzü güneşe benzettik. Ne var burada? Bir benzetme var. Ya da saçları gece gibi kapkaraydı. Yazabilirsiniz. Duygu belirten cümle. Depremde, depremde yakınlarını kaybeden, kaybeden arkadaşım kahroldu ya da çok üzüldü gibi bir cümle yazabilirsiniz. Burada içinizden geçen ne var? Onun bakın üzüntüsünü dile getirmiş oluyorsunuz. Abartma. O kadar hızlı koşuyordu ki Tok, şöyle yazalım. Tok arkasından yetişemedi. Değil mi? Milli ve yerli otomobilimizi burada kullanabiliriz mesela. O kadar hızlı koşuyordu ki Tok bile arkasından yetişemedi. Bu şekilde abartma cümlesinde sizler bunlara benzer kendi cümlelerinizi yazacaksınız. Yedinci sorumuzu önce okuyalım. Hikaye unsurlarını soracak bize. Pamuk evin biraz ilerisinden gelen tuhaf bir ses duydu. Minik beyaz tavşan Pamuk hava kararmış olmasına rağmen tüyleri sayesinde hala kolayca fark ediliyordu. Duyduğu ses onu endişelendirmişti. Bu endişesi de evdeki herkesin dikkatini çekti. Hep birlikte sesin geldiği yöne doğru ilerlediler. Pamuk'un duyduğu sesin kaynağı korkulacak bir şey değildi. Aksine çok güzel bir manzarayla karşılaştılar. Ateş böcekleri evin etrafında parıldayan bir halka oluşturmuş, dans eder gibi uçuşuyorlardı. Bu sevimli görüntü karşısında herkes gülmeye başladı. Kahkahalar sevimli tavşanın tatlı tepkisindeydi. Bu metinden hareketle aşağıdaki hikaye unsurlarını doldurun diyor. Şimdi olayımız ne? Önce olayımızı buraya yazmamız isteniyor. Yazabilir miyiz? Hemen şuraya olayımızı yazalım. Neydi ismi? Pamuk. Pamuk isimli tavşanın tuhaf bir ses duyması, değil mi? Tuhaf bir ses duyması, endişelenmesi, efendim ve evdekilerin sesin kaynağını araştırmaları, değil mi? Sesin kaynağını, yani nereden geldiğini araştırmaları. Bu nedir? Olaydır. Yani burada anlatılan olay bu. Peki burada şahıs kadrosu, yani kimler var burada? Şahıs kadrosunda bir tane minik beyaz tavşan Pamuk var. Minik beyaz tavşan Pamuk. Değil mi? Başka evdeki diğer kişilerimiz var. Kimlerse artık onlar. Evdeki diğer kişiler, şahıslar var. Bir de ateş böcekleri. Semaver yakmışlardı dışarıda, değil mi? Ne diyordu orada? Evet, bunlar da şahıs kadromuz. Peki yer nere? Yani mekanımız nere? Ev ya da evin bahçesi. İkisi de olur burada. Ev ya da evin bahçesi.
Yerimiz bura. Peki zamanımız nere? Zamanımız ne zaman daha doğrusu? Hava karardığına dair değil mi? Hava kararıyor diyor. O zaman akşam yazabiliriz. Akşam. Akşamüstü yazabiliriz buraya. Bir de gece yazabiliriz. Yani üçü de olur. Tamam mı? Peki anlatıcımızı da şuraya yazalım. Anlatıcı üçüncü kişi anlatımı. Üçüncü kişi anlatıcı olayı uzaktan takip ediyor. Olaydaki her ayrıntıyı olduğu gibi anlatıyor. İşte buna üçüncü kişi anlatıcısı denmektedir. Sekizinci sorumuzda noktalama ile ilgili bir sorumuz var. Hem metnimizi okuyalım hem de noktalamaları beraber yapalım. Mustafa Kemal bin dokuz yüz yirmi bir yılının Mayıs ayında bir gün beni çağırdı ve şimdi burada ne dememiz lazım? Bir şey söylüyor Mustafa Kemal. O halde buraya sevgili arkadaşlar tırnağımızı şöyle açacağız. Bir tırnak açtık. Çocuk diyor. O zaman çocuktan sonra devam ettiği için cümlemiz buraya virgül koyacağız şu şekilde. Ankara Belediyesi bize bir ev bağışlamak istiyor demiş. Burada ne yapıyor? Duruyor. O halde durduğumuz zaman nokta. Noktayı koyduk. Üç tane ev seçmişler. Cümlemiz yine devam ediyor mu? Bitti. O halde nokta koyuyoruz. Peki. Git gör diyor. Şimdi birincisinde git dediği için ne yapacağız? Virgül koyacağız. İkincisinde cümlemiz bittiği için nokta koyacağız. Hangisi bize uygunsa bana gizlice söyle. Cümle bitti mi? Bitti. O halde nokta. Onu kabul edelim ve oraya taşınalım. Bak burada söz bitiyor mu? Konuşma bitiyor mu Atatürk'ün? Kapatıyoruz tırnağımızı. Ardından cümle birincisi cümlemizde pardon şurasını nokta yapalım. Yanlış yere koymayalım. Şuradaki yeri birincisinde cümle bitti. Noktayı koyduk. İkinci paragrafa tırnağımızı koyuyoruz. Çünkü orada bitiyor. Tekrar dedi dediği için tamamı bitti cümlemizin. Tekrar noktayı koyduk. Anladınız mı? Mustafa Kemal bin dokuz yüz yirmi bir yılının Mayıs ayında bir gün beni çağırdı ve konuşması Atatürk'ün başladığı için burada tırnak içine aldık. Bak taşınalım nokta cümle bittiği için koyup tırnağı burada kapatıyoruz. En son dedi dediği için de noktayı oraya koyuyoruz. Diğer yerlerde zaten noktaları, virgülleri koymuş olduk.
Geçelim dokuzuncu sorumuza. Aşağıdaki hikaye unsurlarına yararlanarak serim, düğüm, çözüm bölümlerinden oluşan özgün bir hikaye yazınız. Hikayenizde yazım ve noktalama kurallarına uyunuz. Yabancı sözcükler yerine Türkçe karşılıklarını kullanmaya özen gösteriniz. Hikayenize uygun bir başlık yazmayı da unutmayınız diyor. Şimdi hikaye unsurlarımız, bir olay örgümüz var. Elif'in tatilini kuzenleriyle geçirmek üzere Trabzon'un Vakfıkebir ilçesine gitmesi. Cafer'in köpeği Pem'in kaybolması, Elif ve Cafer'in Pem'i aramaya başlaması, tam ümitlerini kaybetmişken Pem'i bulmaları. Bu olayımız. Bunlar üzerine yoğunlaşacağız. Şahıslarımız kim? Varlık kadromuz kim? Elif anlatıcı olacak. Elif'in kuzeni Cafer, Cafer'in köpeği Pem, Elif'in amcası Harun. İşte verilen bu dört şahıs ve varlık unsuruna da metnimizde eksiksiz yer vereceğiz. Yani bunların tamamı kullanacağız. Mekanımız nere olsun? Elif'in kuzeni Cafer'lerin yaşadığı Vakfıkebir ilçesindeki bir ormanlık alan mekanımız olacak. Olay yaz tatiline geçecek zamandır bu. Birinci kişi ağzından, yani Elif'in ağzından bunu dinleyeceğiz. Burada sevgili arkadaşlar yapı unsurlarına olay akışına uygun eklemeleri de yapabileceksiniz. Buraya bir tane başlık yazalım. Mesela ne asıl ne amaç? Kayıp değil mi? Bir tane kayıp köpek var. Şöyle yazalım. Kayıp köpek Pem ismi de buymuş. Şimdi ben buraya hepsini yazmak yerine ben size örnek bir metin anlatayım. Siz de buna benzer yazarsınız. Giriş bölümümüzde, yani serim dediğimiz bölümde yaz tatili sonunda gelmişti. Bu tatili kuzenlerimle geçirmek için Trabzon'un Şirin ilçesi Vakfıkebir'e gitmiştim. Amcamın evi ormanlık bir alanın hemen yanında, doğayla iç içe bir yerdeydi. Kuzenim Cafer yaşasın Elif geldi diyerek beni büyük bir sevinçle karşıladı. Cafer'in Pem adında pamuk gibi bembeyaz bir de köpeği vardı. Pem yerinde duramayan enerjik bir köpekti. Onunla oynamak, onun peşine koşmak benim için en büyük eğlenceydi. Serimi böyle yaptıktan sonra düğüm bölümünde biraz ayrıntıya gireceğiz. Vakfıkebir'deki ilk günümüzde Cafer ile Pem'i de alıp evlerinin yanındaki ormanlık alana gittik. Pem ormana koşuşturmaya, etraftaki hemen her şeyi koklamaya bayılırdı. Biz de Cafer'le sohbet ederek yürüyorduk. Bir süre sonra Pem'in havlamalarını, hav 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 demelerini duymaya başladım. Etrafıma bakınsam da onu göremedim. Cafer'e sordum. O da Pem'i görmemişti. İçimize bir korku düştü. Acaba Pem'e ne olmuştu? Yine serime devam ediyoruz. Cafer'le birlikte Pem'i aramaya başladık. Ormanın her yerine didik didik ettik. Pem diye sesleniyorduk ama Pem'den hiçbir ses gelmiyordu. Cafer bu arada Harun amcama telefonla bilgi vermişti. O da olayı duyar duymaz bizimle arama işine dahil oldu. Güneş batlaya, batmaya başlamıştı ve hala Pem'den ses seda yoktu. Ümidimiz tükenmeye başlamıştı iyice.
Şimdi serim düğüm, serimden sonra düğüm bölümünü bitireceğiz. Tam geri dönmeye karar verdiğimiz anda bir hışırtı duyduk. Hemen sesin geldiği yöne koştuk. Karşımızdaki bir çukur vardı ve çukurun içinde Pem meğer oyun oynarken oraya düşmüş, çıkamamıştı. Hemen çukurun kenarına yaklaştık. Pamuk beyazı Pem çamura bulanıp adeta renk değiştirerek kahverengiye dönüşmüştü ama gözleri pırıl pırıldı. Bizi görünce kuyruğunu coşkuyla sallamaya başladı. Amcam bulduğu birkaç ağaç dalını merdiven gibi yapıp kuyunun içine sarkıtarak "Hadi Pem gel buraya" dedi. Küçük dostumuzu dikkatlice yukarı çektik. Evet, şimdi de sevgili arkadaşlar son bölüm yani çözümdeyiz. Bak giriş gelişme yani serim düğümü bitirdik. Son, son bölüm çözümde ne yapacağız? Olayı bitireceğiz. Hem bulunduğu için Cafer'le birbirimize sarıldık. O da benim gibi çok sevinmişti. Eve döndüğümüzde hepimiz rahatlamıştık. Yaz tatilim büyük bir macerayla başlamıştı ama en önemlisi sonunun mutlu bitmesiydi. Evet, bizler de sevindik Pem'in yaşamasına. Sizler de buradaki isimleri kullanarak bir yer belirliyoruz. O yerde olayımızı kısaca giriş, gelişme, sonuç yani serim, düğüm, çözüm şeklinde açıklıyorsunuz. Evet sevgili arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Hepinize tüm derslerinizde, sınavlarınızda başarılar diliyoruz.